Merhaba çocuklar, ben spor eğitmeni Ergün Bilgin. Bugün sizlerle birlikte denge ve sürat hareketlerine devam etmek için buradayız. Biliyorsunuz ki ısınma hareketlerine geçmeden önce iki şeye dikkat ediyoruz. Birincisi nefesimizi burundan alıp ağız yoluyla veriyoruz. İkinci ise hareketleri yavaş yapacağız. Isınma hareketlerine geçmeden önce en sevdiğiniz müzik eşliğinde ısınma hareketlerini yapabilirsiniz. İlk önce ben gösteriyorum, sonra hep birlikte yapacağız. Evet çocuklar, olduğum yerde yukarıya doğru zıplayacağız. beş tekrar yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. bir. Hep beraber beş tekrar. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet çocuklar, şimdi sağ avucumu sol kolumun altına koyuyorum. Sol kolumu arkadan öne doğru beş defa çeviriyorum. Başlıyoruz öne doğru. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi önden arkaya doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sağ kola geçiyoruz çocuklar. Evet. Öne doğru çeviriyorum arkadan. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi önden arkaya doğru. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet çocuklar. Şimdi ayaklarım tekrardan bir omuz seviyesi. Avuçlarımı birleştirdim. Yana doğru açıp kapatıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. bir, beş kere. iki, üç, dört ve beş. Nefes alıp verelim mi? Hadi bakalım o zaman. Burundan alıp ağız yoluyla. Çok güzel. Bir kere daha. Evet çocuklar. Şimdi sağ ayağımı öne alıyorum. Kollarımı arkadan öne doğru çeviriyoruz. Çift kolu çeviriyoruz. Hep beraber bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi önden arkaya doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Evet çocuklar. Şimdi parmak uçlarımızla beraber hafiften yukarıya doğru yükselelim. Ellerim belde. Ayaklarımı sağa sola açıp kapatıyoruz. Parmak ucuyla. Tamam mı? Sakın arka topuklarımızı yere değdirmiyoruz. beş tekrar yapacağız. Sağa sola açıp kapatıyoruz yanlara. bir, beraber. iki, üç, dört, beş. Bırakıyoruz çocuklar. Şimdi ise sağ ayağımı sağ tarafa doğru açacağım. Ben gösteriyorum. Hop. bir, Evet, hazır mıyız? Hep beraber yapalım çocuklar. Evet, sağa bırakıyorum. Sol tarafa doğru. Çok güzel, vücudumuz düzlüyor. Sağ tarafa doğru. Evet. Şimdi sola. Son tekrar. Evet. Yavaş yapıyoruz. Evet çocuklar. Aferin size. Şimdi bacaklarımızı, kollarımızı sallayalım. Şimdi kollarımızı dirsekleriyle ve avuçlarını birleştirelim. Şimdi yanlara doğru açıp kapatıyorum. Nefesle beraber. Burada nefes alıyorum. Veriyorum. Tekrar beş yapıyoruz. beş tekrar. bir, iki, nefes. üç, dört, beş. Aferin size. Şimdi ayak olduğumuz yerde yürüyerek kollarımızı ve dirseklerimizi yana açıp kapatacağız. Ben gösteriyorum. bir, iki. Hazırsak birlikte yapacağız. Hazır mıyız? Evet, yürümeye devam ediyoruz. Olduğumuz yerde başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakıyoruz. Kollarımızı, bacaklarımızı sallıyoruz. Şimdi olduğumuz yerde tekrardan hızlı bir şekilde aniden komut vererek hızlanıyoruz. Evet, başla. Çek dizleri. Bir. Çek çek. İki. Evet, unutmuyoruz. Antrenmanımız, antrenmanımız denge ve sürat. Evet, çek. Çek çocuklar, evet, bırakıyoruz. Tekrardan yapacağız. Hazır mıyız? Başla. Çek, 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 çek. Bırakmıyoruz, bırakmıyoruz. Evet. Şimdi bırakıyoruz. Nefes alıp verelim. Tekrar. Çok güzel. Şimdi ise en sevdiğiniz harekete geçiyoruz. Hangisi o? Duymadım. Evet, zıplama. En sevdiğiniz meyve hangisi? Benimki elma. Siz de en sevdiğiniz meyveyi daldan toplayacağız zıplayarak. Anlaşıldı mı? Çift elle zıplayacağız. Beş tane en sevdiğiniz meyveyi topluyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, dört ve son. Aferin size çocuklar. Isınma hareketimiz burada bitmiştir. Şimdi ise sizlerle birlikte sürat hareketleri yapacağız. Nefes alıp verelim mi? Tamam. Tekrar.
Evet çocuklar. Şimdi ise hareketimin başlangıç noktasına geldim. Şimdi bu hareketimizi ilk önce ben göstereceğim. Sonra hep birlikte yapacağız. Unutmuyoruz. Sürat hareketi yapacağız. Olduğum yerde hafiften koşuyorum. Sağ ayağımı çembere ortasına koyuyorum. Tekrardan ortaya geliyorum. Sol ayağımı sol çembere koyuyorum. Anlaşıldı mı? O zaman hep birlikte yapıyoruz. Evet, olduğumuz yerde koşuyoruz. Sağ ayağımı sağ çembere koşuyoruz. Sol ayağımı sol çembere. Öne doğru koşuyorum çocuklar. Evet. Sağ ayağımı sağ çembere koşuyorum. Sol ayağımı sol çembere koşuyorum. Öne doğru tekrardan. Sağ ayağımı sağ çembere. Çok güzel. Evet, sol ayağımı sol çembere. Şimdi olduğum yerde geriye doğru basıyorum hızlı bir şekilde. Bas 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 bas. Evet. Burada bitirdik. Nefes alıp verelim mi? Tamam o zaman. Tekrar. Şimdi çocuklar sağ ve sola esneme hareket yapalım. Biraz bacaklarımızı dinlendirelim. Olur mu? Tamam o zaman. Sağ ayağımı sağ tarafa doğru. Evet, esneme hareketi yapıyoruz. Vücut düz. Çok güzel. Sol ayağımı sol tarafa doğru. Tekrardan sağ tarafa doğru. Vücut düz. Sola. Evet çocuklar. Bacaklarımızı sallıyoruz. Evet çocuklar. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Şimdi tek adım üzerinde herkes tek adım üzerine bassın bakalım. Sağ ayağımın üzerine ben bastım. Sol ayağımı kaldırdım. Evet çocuklar. Şimdi ellerimi belime koydum. Sağ taraf, sağ başımı yana doğru çeviriyorum. Tekrardan öne bakıyorum. Sol başımı sol tarafa doğru çeviriyorum. Tekrardan öne bakıyorum. Hareketimiz bu. İkincisinde ise gözleri kapatıp yapacağız. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Evet. Tek adım üzerine duruyoruz. Bacağımızı kaldırdık. Evet. Şimdi sağ tarafa doğru bakıyoruz. Evet. Şimdi karşıya bakıyoruz. Şimdi sola. Tekrardan karşıya. İçimizden beşe kadar sayıyoruz. Tamam. Şimdi gözleri kapatıyoruz çocuklar. Sağ tarafa doğru. Dengeniz bozulabilir. Benim bozuldu. Evet, olur olur. Sağ tarafa doğru bakıyoruz. Gözler kapalı. Çok güzel. Öne doğru bakıyoruz. Gözler kapalı. Bazen bazı arkadaşlarımız açıyor. Tamam. Kapatalım. Dengem bozuldu. Sol tarafa doğru. Evet, dengemiz bozuluyor hocam. Tamam. Öne doğru bakıyoruz. Evet, gözlerimizi açtık. Olsun çocuklar, denge bozulabilir. Benim bozuldu. Sizin de bozulur. Şimdi çocuklar diğer harekete geçeceğiz. Şimdi ayaklarımız tekrardan omuz hizasında.
Kollarımı öne doğru uzatıyorum. Avuç içlerim ne olacak? Birbirine bakacak. Şimdi burada hangi kolumu hangi yöne çevirirsem başım o yöne doğru dönecek. Örnek yapıyorum. Sağ kolumu sağ tarafa doğru uzatıyorum. Sağ tarafa doğru bakıyorum. Evet, sol kolumu sol tarafa doğru, başım sol tarafa doğru bakıyor. Hazırsak başlıyoruz. Bunu beş tekrar yapacağız. Evet çocuklar. Evet, uzattım. bir. Sağ tarafa doğru. Evet. Çok güzel. Sol tarafa doğru. Çok güzel. Tekrardan sağ. Evet, yavaş yapıyoruz. Sola. Evet. Son üç. Evet. Çok güzel. Aferin size. Son dört. Evet. Evet. Son beş. Evet. Şimdi ise çocuklar gözlerimizi kapatıp yapalım mı? O şimdi ise üç tekrar yapalım. Tamam mı? Tamam o zaman. Gözlerimizi kapatıyoruz. Yine kollarımı uzattım. Avuç içleri birbirine baksın. Hadi bakalım, herkes sağ tarafa doğru bakıyor. Başını döndürsün sağ tarafa doğru koluyla birlikte. Evet. Aferin size. Öne doğru. Şimdi sol kolum sol tarafa doğru. Başımı ne yapacaktım? Sola doğru. Evet. Şimdi bu bir oldu. Şimdi ikinci hareket. İki. Sağ tarafa doğru. Aferin. Öne. Şimdi sola. Çok güzel. Evet. Kolumuzla beraber başımızı döndürüyoruz. Evet. Son. Sola bakıyoruz. Evet. Aferin size çocuklar. Çok güzel denge hareketi yaptık. Evet çocuklar. Şimdi ise diğer hareketimize geçiyoruz. Evet. Pilates topumuzu zemine yerleştirdik. Ve beş tane renkli topumuz, iki tane de sepetimiz olacak. Şimdi ben hareketi gösteriyorum. Sonra hep birlikte yapacağız. Çocuklar, pilates topumuza yerleştik. Şimdi sağ tarafımdaki sepetin içerisindeki beş tane topumu teker teker boş sepetin içine atacağım. Şimdi bu, bu hareketi yaparken sol elim zeminde, sağ elimde, sağ elimle beş toptan birer tane alıp boş sepete atacağım. Ben gösteriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi, şimdi sağ elim zeminde, sol elimle sağ kutucuğun içine atacağım. bir, iki, üç, dört Ve beş. Evet çocuklar. Hazırsak hep birlikte yapıyoruz. Evet, sağ kolları göreyim. Evet, beş tane topumuzdan birer tane alıp boş sepetin içine atıyoruz. Başlıyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Aferin size. Şimdi sağ elimi zemine koyuyoruz. Sol elimle renkli toplarımı diğer sepetin içine koyuyoruz. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi yavaştan kalkıyoruz. Evet çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ısınma, denge ve sürat hareketlerini tamamlamış olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.